Bolu Dağı Tüneli'nin içinde aralarında tır, kamyon ve otobüsün de olduğu çok sayıda aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kar yağışının etkili olduğu bölgeye sağlık, polis, jandarma, itfaiye ve karayolları ekipleri sevk edildi. Kaza nedeniyle otoyolun İstanbul istikameti ulaşıma kapandı. Ekipler trafik akışını Abant Kavşağı'ndan D100 karayoluna yönlendiriyor. Bolu Valisi Ahmet Ümit ilk bilgilere göre yaralamalı trafik kazası olduğunu, şu ana kadar can kaybı bilgisinin ulaşmadığını söyledi. Bölgede kar yağışının devam ettiğini, ekiplerin yollardaki çalışmalarını sürdürdüğünü belirten Ümit, normal şartlarda yollarımız açık ancak kış şartları nedeniyle kış yoğunluğunun da getirdiği bir sıkıntı var. Bu nedenle bunu bilerek hareket edelim, mecbur kalmadıkça yola çıkmayalım diye tavsiyede bulunabiliriz sürücülerimize. Normal şartlarda yolları açık tutmak için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz diye konuştu. Tünel çevresinde kazalara müdahale etmek için özel ekiplerin bulunduğunu bildiren Ümit, zincirleme trafik kazası olduğu için takviye ekiplerinde gönderildiğini dile getirdi. İlk belirlemelere göre 3'ü ağır 30 kişinin yaralandığı öğrenildi.